Birliklerin, öğrencilerin ve halkımızın bayramını kutluyorlar.
Kaybolmuş senle vatan, hürriyet ülkün.
Kurtuluş Savaşı'nda şehit gazi. Yüz yıl değil, bin yıl geçti.
Bayramımız kutlu olsun.
Ve işte yirmi dokuz Ekim
Bayramımız kutlu olsun.
Bu nedenle ülkemiz aziz milletimiz için olduğu kadar dünyanın mazlum ve mağdurlar için de bir umut ışığı olarak doğmuş ve bu fonksiyonunu artan bir şekilde devam ettirmektedir. Cumhuriyetin temel nitelikleriyle ufku genişleyen Türkiye, yüz bir yıllık yolculuğu esnasında demokrasinin kazanımları ile güçlenerek dünyanın saygın bir ülkesi olmuş ve bölgesinin geleceğinde söz sahibi olan bir konuma yükselmiştir. Bugün geldiğimiz noktada bizler bilimden teknolojiye, sanayiden ticarete, eğitimden sağlığa, hemen her alanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı aydınlanma ışığını söndürmeden taşıyacak ve Cumhuriyetimizi sonsuza kadar koruyacağız.
Kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarma.
Tüm dünya böyle tanır. Çağ açar, çağ kaparız.
Vatan için gaziyim, gaziyim.
Ay yıldızlı bayrağım, selam dursun sana. Özgürce dalgalanman gurur veriyor bana.
Dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.